Selamlar oyun sever, ben Mete arkadaşlar. Bugün bu videomuzda Clash Royale efsane bir güncelleme geldi ve oyunda bayağı bir şey değişti arkadaşlar. Arayüz olarak şu an bunu görüyorsunuz arkadaşlar. İki tane yeni arena eklendi. Bunların birincisi eskiden 9000 kupayla efsane arena oluyordu. Şu an Valhalla'ymış, Valhalla değilmiş. <laughs> Ben bunu Valhalla sanıyordum. Şu an 9000 kupa olan gördüğünüz gibi arkadaşlar Valhalla. Hemen bir üstünde de 500 kupa sonra efsane arena. Onun 500 üstünde ise böyle bir sezon arenaları yakında başlıyor diye bir mevcut bir şey var. Bunu anlamadım ben. Onun dışında gördüğünüz gibi oyun modları geldi arkadaşlar. Eskiden şu sağ altta gördüğünüz mücadele kısmından giriliyordu. Şu an animeden böyle girebiliyoruz. Mesela bir klasik mücadeleye bakalım. <laughs> Evet, ben <laughs> bir maç attım biraz önce ve maalesef yenildim. Yani burada gösteriyor arkadaşlar ne kadar hangi ödülleri alacağınız. Eskiden mesela sandık açıyordunuz bu mücadeleleri bitirince. O sandıktan bir şey açıyor. Şimdi direkt böyle şekilde görebiliyoruz. Onun dışında Evrim Kargaşası mücadelesi var. O da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani ben görünüşünü efsane buldum. Yani çok süper yapmış. Yani çok görsel, çok güzel olmuş. Aşamalı 5. ligdeyim ben. Buna pek bir şey ellememişler. Yine zaten bundaki dünya sıralaması buna göre yapılıyor. Ondan sonra şöyle bir şey daha göstereyim hemen hızlıca size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada savaş destesinden 1, 2, 3, 4, 5 vesaire diye gidiyordu. Bunun kaldılar sadece bir tane savaş destesi oluyor. Onun dışında koleksiyonda ise gördüğünüz gibi bu flamalar ile kule görünümü birlikte almışlar. Bir şey daha var arkadaşlar. En çok beğendiğim şeylerden biri de bu oldu. Gördüğünüz şampiyon rozetleri ve rozetlerde ise yani çok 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 hoş yapmışlar. Eskisinden bayağı kat kat bir daha çok beğendim ben. <laughs> Bu videoda arkadaşlar bayağı farkındayım ama gerçekten fikirlerimi söylüyorum. Şu 8 yıl oynanan rozeti var bende. Bunu bayağı beğendim ben şeklini, şemalini. Onun dışında diğerleri de güzel. Şöyle bir ödüllere bakalım diyeceğim ama bu yakında göreceğiz arkadaşlar. Biraz önce değindim zaten. Ben merakla bekliyorum bunu da. Onun dışında Klan Savaşı başlaması bekleniyor yazıyor. Fakat ben de uzun zamandır yüklenmedi. Benimle mi alakalı, oyunla alakalı bilmiyorum. Başka anlatacağım bir şey kaldı mı? Düşüneyim arkadaşlar bir saniye. Bir dünya sıralaması girip bakalım arkadaşlar. Şu mesela içerik üreticisi rozeti değişmiş mi? Ondan sonra birinci rozeti değişmiş mi? İçerik üreticisi pardon. Bu e-sporcuya verilen flama diyorum pardon. <laughs> Neydi adı? Ha, rozet. Rozetler değişmiş, onlara bakalım. Mesela yerele girelim ve Furkan Arabacı'ya bakalım. E-sporcu kendisi.
Neredesin? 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 Aha da buradasın. Evet, değişim seviye birinci bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. İçerik üretici bu şekilde ve e-sporcu rozeti bu şekilde gözüküyor. Onun dışında şöyle sağ alttakini tıklayınca ne diyor? Bu arada şu anda yapım aşamasında. Etkinlik modları savaş ekranına taşındı. Yani bu sağ alttakine bir şey gelecek mi bilmiyorum. Gelmeyebilir çünkü hepsi buraya taşınmış. Neyse arkadaşlar, bu videoda maç atmayacağım. Bu bir tanıtım videosu olsun. Umarım beğenmişsiniz. Umarım heyecanınızı yenmişsinizdir. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay. Bu arada bu kanalın ilk videosu arkadaşlar. Böyle güzel bir açılış yaptık. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay arkadaşlar.